Hadi devam.
Beni bile aşktan soğuttun. Bile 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 veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile arası. Belli ki sondayız, tarih olmak çok yakın. Tek yöne.
Aşk ile yanan, eğer ayrılırsak ölürdük falan. Hani ne oldu bak ne hallerdeyiz, sensiz yapamam lafı külliyen yalan. Biz değil miydik aşk ile yanan, eğer ayrılırsak ölürdük falan. Hani ne oldu bak ne hallerdeyiz, sensiz yapamam lafı külliyen yalan.
Nereden geldin? Ya başıma koyma. Gel otur. Otur. Sakin ol gel. Sakinsin tamam, biz de sakin, biz de sakiniz tamam. Tamam, bir tane resim çekilelim. Bayağı sohbet ediyoruz. Bir tane resim peşinde hala. Ay bu selfie yok mu bu selfie? Adın ne? Şaban, tam bombasın yani. Gecenin bombası sensin. Kayseri'den gelmiş.
Hoş geldin. Nasıl geldin? Otostop çekerek mi geldin?
Ben öyle otelde çalışıyorum.
Ha, ikincisi de geldi. Tamam peki. Dur sana da döneceğim. Dur sen Kayseri'den nasıl geldin? Kaç yaşındasın?
otuz üç.
Evli misin?
Evliyim.
Karın ne yapıyor?
Evde.
Resmen ona ekip geldin yani.
Yok, burada çalışıyorum.
Ha, burada çalışıyorsun. O orada, sen burada.
Burada. Gurbet çekiyoruz.
Ay çok üzgün gördüm seni. <laughs>
Görmüştüm, yanına oturdum. Vücuduna bakarken birden yok oldum. Dün gece severken bu sabah çok korktum. Aman anlat tatlım, bana bu gece ne oldu? Çok yorulmuştum, uyuyakaldım. Rüya gibi geldin ama birden yok.
Güzel, güzel, güzel.
Sana nereden rastladım, oldum derbeder. Kendimi sana sakladım.
Hey!
Senden daha güzel kimseyi de takmadım. Ölsem değişmem, kimseyi tanımadım ben. Daha güzel, senden daha güzel.
Güzel, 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 güzel.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkürler.
Harikasın. Eksik olmayın efendim.
Güzel bir akşam yaşattınız. Beşiktaş'ı kutladınız. Bizi kutlamadınız.
Nasıl?
Bizi kutlamadınız.
Ah.
Şunu bir açar mısın?
Seve seve kutlarım. Yo, o tazeydi ama sizi tabii şu anda hemen.
Şampiyon Serik değil mi? Şimdi,
Şampiyon Serik! Bu böyle biline.
şimdi bu handbol takımımız ikinci ligde şampiyon oldu.
Harika.
Süper Lig'e çıktı. İlk on dört takım arasında Beşiktaş'la maç yapacağız. Seneye nasip olursa. Handbol takımımız.
Başkan dolmuş Beşiktaş'a. Ben söyleyeyim size bakın.
Gen- gençlerimize sordum.
Serik var ya mahvedecek Beşiktaş'ı. Buradalar galiba değil mi?
Gençlerimize sordum. Ha, gençlerimize sordum.
Başkanım.
Kimi istersiniz dedim. Siz.
Sizi.
Ne mutlu bana. Teşekkür ediyorum.
Halkıma sordum, kimi istersiniz dedim, sizi. Gençler buraya çıkalım, onlar, onlar için.
Teşekkür ediyorum.
Başarı tebrik edilmez mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii buyurun gençler.
Seve seve, seve seve.
Haydi gençler, bak bu gençler sizi çok seviyor.
Hoş geldiniz.
Hepsi yakışıklı dedi.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
İçin efendim bir hatıra kaldı.
Efendim çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Cebinizde de var.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Harika bir hatıra.
Şeref verdiniz.
Ben
Süper Lig'de de şampiyon olursak kutlamak istiyorum.
ben o maça geleceğim. Ben o maça geleceğim o.
Kesinlikle. O kadar. O kadar.
O maçı izlemeye geleceğim. Evet, Beşiktaş maçına geleceğim.
Alkış. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Şampiyonluk çok yakışmış size. Sahneye de çok yakıştınız. Nice şampiyonluklara, nice başarılara gurur duyduk hepimiz, değil mi? Serikliler adına teşekkür ediyorum. Başkanım harikasınız.
Siz de harikasınız.
Gençliğe destek olmanız harika.
Teşekkür ederiz. Kesinlikle. Sporun her türlüsünde başarılıyız.
Harika.
Bir ilçe olarak çok başarılıyız. Geliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çileklerimi eve götürüyorum. Yarısını yiyeceğim, yarısını reçel yapacağız. Sizi hatırlayacağım her dakika. Mahcup ediyorsunuz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Evimin en değerli köşesine gidecek. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Bugün bırakıp size geldim.
Ah! Ay mutluluklar diliyorum kızınıza da. Bir ömür boyu bir yastıkta kocasınlar. Vallahi bak diyor ki evladımın düğününü bırakıp geldim diyor. O kadar kıymetlisiniz diyor. Hepimiz için söylüyor başkanımız. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadı burada. Sağ olsun. Toplu bir fotoğraf hep birlikte. Güzel çıktı mı?